Şehidim, sana Mithat Cemal Kuntay'ın bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şiiriyle başlayan bir mektup yazacaktım. Utandım. Sen cephede donarak vatanı korurken ben uykudaydım. Müsaade et, bu şiiri sana yazdım. Kanında ay ve güneş sönük kalır. Alem-i cihan kanınla canlanır. Ne kutlu bir ölüm, ne kutlu doğuş. Hiç ölmeden anlat nasıl yaşanır. Şehidim affet. Şimdi senin değerini daha iyi anladım. Mezarına çiçek değil, sonsuzluğuna bir şiir bıraktım. Biliyorum ki sen ölmedin. Halen vurulduğun yerde nöbettesin. Ben gece yazıyorum. Sen de gece oku bu yazdıklarımı. Ağladığımızı kimse görmesin. Sen benim en iyi dostummuşsun meğer. Benim için gözünü kırpmadan vurulmuşsun. Bense sana yalnızca mektup yazacak kadar aciz. Öğrendim ki cephedeki arkadaşlarınla vatanı çınar bilirmişsiniz. Kanınızla sulayacak kadar çok severmişsiniz. Gölgesinde keyif ettiğim o çınara yaslandım şimdi. Ağlayarak sana bu mektubu yazıyorum. Sonbahar da değil, ne bu çınarın hali. Bulanık da olsa görüyorum. Yapraklarını döküyor şimdiden. Anladım, anladım şimdi. Duydun sen de değil mi? Dökülmesin yaprakları diye suladın kanınla çınarı. Ah şehidim, sen ne kadar da fedakarsın. Çınarı yıkmaya gelen baltacılara alkış tutanlar varken yaprağı dökülmeye devam etmesin diye kanınla suladın çınarı. Baltacılara alkış tutanlara bile darılmadın. Seni anlayacakları zaman için gün saydın. Sen ne kadar da merhametlisin şehidim. Sana söz, bu çınara hizmetkar olacağım. Yücelsin diye çok çalışacağım. Gerektiğinde de yanı başında çınarı ben de kanımla sulayacağım. Sana söz şehidim, seni hep hatırlayacağım. Vatan daşın Muhammed Güner.